Karadeniz hamsi kilosu 250 lira ve hamsiler de maşallah çok da güzel görünüyor. İri hamsiler. Öyle Marmara hamsi değil herhalde bunlar, Karadeniz hamsileri.
Karadeniz efendim.
Evet, çok güzel. Bakın tezgahta bol bol balık var. Bu sene balıklar da bol. Fiyatlar da geçen haftalara göre düştü herhalde, değil mi?
Düştü evet. Bollaştı, düştü.
Fiyatlar da düştü biraz. Evet, burada ne var bakalım şöyle bir. Mezgit balığı var. Burada barbun balıklarını görüyorsunuz. Yine büyük balıklardan samur balığı var. Çupra var. Evet, balık bu sene bol.
Evet.
Müşteriler nasıl?
Müşteriler gayet memnun.
Gayet memnun.
Gayet memnun. Fiyatlar da uygun.
Satışlar nasıl?
Satışlar iyi çok şükür.
Fiyatlar geçen haftalara göre düştü galiba.
Düştü. Bu da balığın çok gelmesine bağlı. Balık çoğaldıkça fiyatlar düşer efendim. Geçen de
Fiyatlar düşüyor. Gebze bu sene herhalde balığa doyacak.
evet.
Tezgahda görüyorsunuz. Evet, tezgahta balık bolluğu var. Çeşitler de zaten bayağı bir bol çeşitler var diyebilirim.
Hem
Ve balık taze.